Neşe, koridorda karşılaştığım o adam var ya,
Hı?
Kemal.
Kemal.
Hı hı. Benim eski erkek arkadaşım.
Ha sen ondan öyle. Yani bir anda çıkınca karşına kötü oldun tabii.
Evet, tabii. Kötü oldum. Çünkü evleniyormuş.
Ve bunu şu an hemen söyledi mi sana?
Bu akşam. Burada. Düğünü varmış Neşe. Evleniyormuş ya. Ben daha ayrılığımızı bile doğru düzgün atlatamamışken o ne ara gitti de birini buldu da tanıdı da evlenmeye karar verdi de evleniyor yani, evleniyor Neşe. Anlatabiliyor muyum?
Anladım. Anladım ve ne desen çok haklısın.
Aklım almıyor yani. Düşünüyorum. Yok. Bu erkekler neden bu kadar Neşe? Ağlamayacağım, ağlamayacağım. Ağlamayacağım. Şu halime bak. Şimdi içeride herkes beni bekliyor. Ben de burada oturmuş. Bilmiyorum ki, belki de sen haklıydın.
Ben mi? Hangi konuda haklıydım?
Yani o ilk karşılaştığımız zaman bana dedin ya yalnız olmamla ilgili.
Sevdacığım ben onları hiç o anlamda söylememiştim. Hatta düzeltmeye çalışırken daha fena batırmıştım.
Bilmiyorum yani, belki de hani sorun bendedir.
Hayır Sevdacığım. Biri var. Sadece sen daha karşılaşamadın. Bu.
Evet, karşılaşmadan da öleceğim herhalde.
Aa, hiç yakışmıyor vallahi sana böyle şeyler Sevda. Benim tanıdığım Sevda böyle şeylere pabuç bırakmaz. Güçlüdür, savaşçıdır.
Belki de bu yüzdendir. Yani dışarıdan çok güçlü göründüğüm için hani nasıl olsa Sevda güçlüdür, halleder.
Yani bu yüzden olmayacaklarsa olmasınlar. Biri eğer seninle sırf sen güçlüsün diye birlikte olmuyorsa kendi bileceği şey. O da onun ayıbı. Sen şahane bir kadınsın Sevda. Senin mükemmel bir karakterin var. Ayrıca çok da başarılısın. Elini attığın her işte başarılısın.
Öyle mi düşünüyorsun?
Herhalde böyle düşünüyorum. Ayrıca sen çok gıcık ve çok uyuz bir insansın.
Öyle ama. Bir de bu şimdi söyleyeceğim şeyi bir daha asla söylemeyeceğim ama ben sana çok hayranım Sevda.
Ben de sana hayranım Neşe. Ama ben de söylemiş olayım, bunu bir daha tekrar etmeyeceğim.
Anlaştık.
Anlaştık. Sağ ol.
Ne yaptım ki ben? Hadi gel içeri girelim.
Yok, ben biraz yalnız kalayım ya Neşe.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten ama istiyorsan seni bir yerlere bırakabilirim.
Yok yok, bırakma beni bir yere. Ben bakarım başımın çaresine.
Emin misin?
Eminim eminim. Hadi sen kendine bak. Tamam.
Sayın hocamız Profesör Doktor Sevda hocamızı dirençli hipertansiyon başlıklı konuşmasıyla sunumunu yapmak için sahneye davet etmek istiyorum.
Merhabalar. Ben bir hocamın anlatayım konuşması. Merhabalar. Merhabalar. Say. Ah. <clears throat> İyi akşamlar, merhaba, iyi günler. Merhaba herkese. Sevda hocam yapacaktı bu konuşmayı aslında. Kendisi çok da güzel hazırlanmıştı. Fakat rahatsızlığından dolayı... Ay ne kadar güzel görünüyorsunuz bu arada. Maşallah. Böyle pırıl pırıl sevgili doktorlarımız, çok gurur verici burada olmak. Dediğim gibi hocam rahatsızlığından dolayı aramızda olamayınca onun yerine bu konuşmayı ben yapacağım. Efendim ben Neşe Şensoy Şenbakkal, tıp son sınıf öğrencisiyim. Hepinize şimdiden iyi konferanslar, iyi kongreler, iyi dinlemeler. Evet, konumuz tabii ki dirençli hipertansiyon.
Oral kontraseptifler antiyojensin sentezini arttırarak hipertansiyonu indükler veya tedaviye dirençli hale getirir. Aynı zamanda oral kontraseptif içeriğinin de önemini elbette biliyoruz. Bununla birlikte kombine oral kontraseptifler düşük doz progestin veya düşük doz estradiol içerenlerde evet bu içeriklerde şöyle diyebiliriz, ciddi komplikasyonlara yol açabilir ve uzman takibi tabii ki bu konuda çok önemlidir. Mustafa açıklayabilirim.
Vallahi merakla bekliyorum o açıklamayı.
Sevda benden yardım istedi Mustafa. Onun konuşmasıydı bu. Ama son anda böyle büyük bir tatsızlık oldu. Olmuş yani. Yardım istedi benden.
Ya Neşe iyi tamam da yani şuraya geliyorsun. Benim niçin haberim yok? Bana niye haber vermiyorsun? Seni bir anda kürsüde görüyorum. Vallahi kalp krizi geçirecektim ya.
Haklısın, çok haklısın ama her şey son dakikada oldu gerçekten. Sizin bayi toplantısı nasıl geçti?
İyi biz ne yapalım? Babam işte toplantıdaydı. Yedi içti. Tanıdıklar vardı. Onlarla sohbet etti. İnşallah ürünlere de bakmıştır. Bizim toplantılar böyle oluyor genelde işte. Yeme içme sohbet üzerine. Ben de devamlı Serdar Bey'in peşindeydim.
Bu huzurevi işinde bir gelişme oldu mu?
Yakaladım sizi.
Anne!
Beni huzur evine yollayamayacaksınız. Anlaşıldı mı bu?
Anne yok öyle bir şey.
Babanızın cebinden huzur evi broşürü çıkmış. O da mı yalan?
Hayır anneciğim, o yalan değil.
Evet o yalan değil. Babamın cebinden o broşür çıktı ama bu huzurevi meselesi tamamen babamla alakalı. Sizinle hiçbir alakası yok.
Ne?
Aa.
Baban huzur evine mi yatıyor oğlum?
Ya anne hayır bir saniye ya.
Neşe?
Yok anneciğim bilmiyoruz yani. Öyle bir şey hiçbirimiz bilmiyoruz.
Ay hepiniz burada toplanmışsınız. Çok güzel.
Anneciğim bak şöyle ki...
Anladım ben kızım, anladım. Hepiniz biliyorsunuz, bana söylemiyorsun.
Anne yok öyle bir şey ya.
Anladım ben Mustafa, anladım.
Ben halledeceğim. Siz merak etmeyin. Pardon Türkan. Yahu Türkan. Türkan. Türkan, aa.
Ha abi, annemi gördün mü?
O tarafa gitti. Vallahi aynen dediğim gibi.
Allah.